Arkadaşlar sarılık olayı bizler için anlatılmış. Bu sarılık olayında al yuvarlar parçalanıyor ve arkadaşlar içerisindeki hemoglobinin bir artık ürünü olarak safra pigmentlerinden bilirubin elde ediliyor. Sonrasında bu bilirubin arkadaşlar safra kanalı birlikte dışkıyla dışarıya atılıyor. Burada bahsettiği pigment arkadaşlar e, bilirubin olduğu için cevap B seçeneğidir. Bir araştırmacı arkadaşlar mideden ince bağırsağa geçen asidik kimusu alıyor, bir tüpün içerisine koyduktan sonra üzerine pankreastan aldığı arkadaşlar ve ince bağırsaktan aldığı e, sıvılara ekliyor. İçerisinde ilgili enzimlerin tamamı var fakat bir tanesi eksik. Hangisini eklersek bizim proteinimizin kimyasal sindirimi tamamlanır diyor. Bunun için arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanan enterokinaza ihtiyaç vardır. Enterokinaz tripsinojeni aktifleştirir. O da kimotripsinojeni aktifleştirir. Böylelikle proteinlerin e, midede başlayan arkadaşlar kimyasal sindirimi ince bağırsakta devam ettirilmiş olur. Dolayısıyla enterokinaz olmadan ince bağırsakta proteinlerin kimyasal sindirimi başlayamayacağı için cevap D seçeneğidir. Enterokinaz sadece ince bağırsaktan salgılanır. Tripsinojen e, pankreastan, pepsin mideden. Fakat arkadaşlar amilaz hem tükrük bezlerinden hem de pankreastan salgılandığı için cevap A seçeneğidir. Okuldan eve karnı aç gelen Efe annesinin yaptığı yemekleri görüyor ve kokluyor. Midesi salgı yapmaya başlıyor. Henüz yemeği yemediği halde midesinin salgı yapmaya başlamasının sebebi arkadaşlar ne olabilir? E burada arkadaşlar yemeği gördüğü zaman ya da kokusunu aldığı zaman midenin çalışmasını sinirler hemen etkilediğinden dolayı arkadaşlar mide salgı yapmaya başlar. Sekretin hormonu mideyi etkilemez. Mekanik etkiden kastımız da mide çok yemekle dolduğu zaman o yemeğin uygulamış olduğu mide duvarına içten basınç da daha fazla enzim salgılamasına sebep olur. Fakat burada Efe yemek yemediği için mekanik etkiden bahsedilemez. Tamamen sinirsel bir durum söz konusudur. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar gastrin ve ülser gibi sorunlar yaşayan insanların kullanmış olduğu bazı ilaçlarda bulunan bir etken madde protonların arkadaşlar pompalanmasını durdurucu etki yapar. Böylelikle mideyi korur. Bu insanların arkadaşlar midelerinde aşınma ve yara vardır. Bu yaranın arkadaşlar daha da ilerlememesi için bu ilaçlar midenin salgılamış olduğu asidi azaltırlar. Yoksa protein sindirimini hızlandırmak ya da mikropları öldürmek için bu ilaçları kullanmazlar. Amaç burada asidi kontrol altına almak ve midenin yarasının daha da ilerlemesine engel olmaktır. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir.